Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'ı çekeceğim. Videoyu durdurmam lazım. Hemen açılması. Video kısa sürecek. Bu telefona kısa sürüyor. Evet, geldim arkadaşlar. Hemen girdik. Bu kadar biz zaten. Hadi aç. Yeni karakter. Bozok abiden, Bozok abi kız arkadaşı Bibi ben böyle abone olmayı ve like atmayı unutmayın olsun ya. Ve 11. boş.
Yaparken yakalanıyor. Bak kör taklidi. Önünü görmeyen koca ağızlı kütük Spiderman gibi oradan oraya.
Sen videoyu bitireceğim. Çünkü çok uzun sürmüyor. Sonra videoyu YouTube'a atamıyorum.
100. bölümde bizim ağaç taklidi yaparken kör taklidi.
Arkadaşlar hemen şu olsun da
Önünü görmeyen koca ağızlı kütük Spiderman gibi oradan oraya
size kanalıma abone olmayı,
taklidi
like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Videoyu durduruyorum çünkü çok uzun sürdüğü zaman hemen kaydetmiyor. O yüzden görüşürüz.